Siz bilirsiniz.
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen depremde biz özellikle maddi konular üzerinde durduk. Nedir? DASK'ın eksik ödeme yaptığını farkına vardık. Aynı metrekareye sahip iki komşu dairenin farklı tutarlarda tazminat almasının bizce hukuka ve hakkaniyete uygun olmadığını düşündük. Buna ilişkin Sigorta Tahkim Komisyonu'nda bir dava açtık. Bu davada yüz elli bin tazminat alan vatandaşımız tekrardan bir yüz elli bin tazminat daha almasına karar verdi. Bu karar yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarihi öncesinde yapılan poliçeleri ilgilendirmektedir. Binanın ağır hasarlı, yıkık veya acil yıkılacak olması gerekmektedir. Sigorta Tahkim Komisyonu'nda açmış olduğumuz davada Haziran ayında bir karar verilmişti. Bu karara Doğal Afet Sigortaları Kurumu tarafından itiraz edilmişti. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü itibariyle Sigorta Tahkim Komisyonu'nda bulunan itiraz hakem heyeti tarafından o emriyle bir karar vermiş olup bu karara göre biraz önce bahsettiğim gibi yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinden önce poliçe yaptıran ağır hasarlı, yıkık veya acil yıkılacak binaya sahip olan vatandaşlarımız tekrardan bir ödeme alacaktır. Bu karar sadece Maraş'ı değil, Adıyaman'ı, Hatay'ı, Malatya'yı deprem gören, depremde evi taşınmazı ağır hasarlı, yıkık veya acil yıkılacak olan tüm vatandaşlarımızı ilgilendirmektedir.